Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ve 61'deyiz. Evet, güncel bir harita daha buldum. Artık kim yaptıysa eline koluna sağlık diyorum yani. <laughs> Gruplardan yakalıyorum yani bulduğumu. Şimdi 6-7 tane mesajımız var. Bazıları biraz iğneleyici. Ama yapacak bir şey yok. Okuyacağız yani. Çok aşırıya gitmediği sürece sıkıntı yok benim için. Bir de sesli mesajımız var. Onu da yayınlayacağız. Ondan sonra ufak bir analiz yaptıktan sonra yayınımızı gene kapatacağız. Gene kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yalnız V60 videosu bugün gelmeyecek. Çünkü bir tane mesaj var gelen. Onun için de şey yapamam. Yani birkaç tane mesaj olsun. Yarın, onu yarın çekeriz, tamam mı? Bugün V61 ile şey yapın. Yetinelim. Şimdi yavaş yavaş diplomasi açıklamaları da geliyor. Yani şimdi ilk mesaj kimden olsun? Aile klanı. İyi oyunlar. Kolay gelsin. Abi, aile klanı hücum ile müttefik. Ayrıca aile ve hücum klanları Bozkurtlar ve Arma klanları ile savaş halinde. Aile klanları hücum ile müttefik. Zaten yan yanalar. Yanında doğmuş zaten belliydi. Bürküt de zaten hücumun içinde. Hücum bayağı bir yani kalabalıklaşıyor. Maşallah maşallah. Bozkurtlar burada. Arma klanı neredeydi? Onu işaretlemişti. Arma klanı da burada bir yerde herhalde. Aynen. Armada klanlarıyla savaş halinde. Şimdi hepsini işaretleyemedim çünkü çok var. Yani ben bulduğum haritayı şey yapıyorum. İnşallah kendim boş vakit bulup güzel bir harita yapacağım ben size. Evet, böyle bir mesaj gelmiş. Herhangi bir isim verme demediği için isim paylaşmıyorum. İsmini vermek istediklerim varsa başına veya sonuna ismini paylaşın diye yazın. Yoksa vermiyorum. Bakın ben kimseye bakıcılık da vermiyorum. Bana yazdığınız her mesaj bende kalır. Bitti. Yayını yapmadan önce yayınlama abi derseniz yayınlamam. Videoyu çektikten sonra abi yok benim videomu sil veya benim oradan alanımı sil derseniz onu da silerim, çıkartırım. Ben siz ne isterseniz ona göre hareket ederim. Bunu unutmayın. Artı sinematik videoları yapıyorsanız güzel, eğlenceli, onları da bana atın. Onları da yayınlayalım. Yani şurada eğleniyoruz. Yani şey yapmıyoruz yani. Aşırıya bir şey kaçmayalım. Şimdi diğer mesaj Hücum klanından gelmiş.
Bakalım ne demiş. Selam. Abi selamlar. Hücum klanı olarak ilk savaşımız belli oldu. Yani herhalde savaş açılır açılmaz bana yazmışlar. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize aynı şekilde bana da değer verdiğiniz için. Klanımız kıta hakimiyeti için BZK ve Armada klanları ile savaşa girmiştir. Aile klanları bu savaşta safımızda yer alacaktır. Yani dediğimiz gibi Armada bu klanların yanında. Yani muhtemelen savaş açılmış artık. Hayırlı uğurlu olsun bütün vatana. Şimdi gelelim diğer mesaja. Evet. Bozkurtlar galiba. Diğer mesaj. Oo, bu biraz uzun. Serdar Başkan, ismimi açıklayabilirsin. Sıkıntı yok. Epamar yazmış Bozkurt klanlarından. Ben Epamar. Bozkurt klanlarının en yetkili yöneticilerinden birisiyim. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Bozkurt klanları bu oyunda her daim dürüstlüğü ile bilinen bir klan olacaktır. Bu oyunda bizim hiçbir zaman kimseyi arkadan vurmak gibi bir niyetimiz yoktur. Gayet açık ve net bir klanız. Diğer klanlardan şimdi bu mesaj okuduğun zaman düşünenler olacak. Bizler dürüst değil miyiz diye. Aklından geçirecek olanlar var. Fakat bu oyunu hepimiz biliyoruz. Oyunun ilk başlarında küçük klanları yanına alıp sonradan köylerini alıp da büyüyen klanlar var. Fakat Bozkurtlar ekibi hiçbir zaman böyle gelişen bir ekip değildir. Biz bir dünyada varsak ya varızdır ya da yokuzdur. Son askerimize kadar dostça savaşan bir ekibiz. Hani bazen vardır ya düşman klandan birisi sana saldırır, kimisi ajitasyon yapar. Abi neden saldırıyorsun? Yapma ya der. Ya da kimisi vardır küfür eder. Biz hiçbir zaman o tip klanlardan olmadık. Yaş ortalamamız genelde 30'un üstündedir.
Zaferinde, yenilgisinde hakkını veririz. Gerektiğinde düşmanımızı tebrik etmesini de biliriz. Uzun lafın kısası 61. dünyada çaylak koruması yeni bitti ve biter bitmez aile, family klanları ile birbirimize girdik. <laughs> Bu oyunu hiçbirimiz yeni oynamıyoruz. Ben 12. dünyadan beridir bu oyunun içindeyim. Yasal, hücum ve family klanları aynı safta olan klanlar. Fakat bizler de onlardan geri kalan klan değiliz. Bozkurtlar, Armada ve Dayı klanları her zaman birlikte hareket edecektir. Savaş zaten başladı. Family klanı ile savaş içerisindeyiz. En kısa zamanda çok büyük darbe vuracağız ve sana raporları göndereceğiz. Aynen. Güzel raporlarınızı bekliyorum yayınlamak için. Her klan için söylüyorum. 4-5 güne tekrardan görüşüp raporları sana iletirim. Bütün düşman ve dost klanlara başarılar dileriz. Türk evladı Türk'ün her zaman yanındadır. Bu bir oyun. Biz Türkler gerektiği zaman birlik olmasını biliriz. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Bu mesela Johnson. Evet, böyle güzel bir mesaj da yazmış arkadaşımız. Bozkurt klanları. Bozkurt klanları nerede? Buradalar. Aynen. Bakalım. <laughs> Aile klanıyla direkt birbirimize girdik diyor ya. Orası çok iyiydi ya. <laughs> Çaylak koruması biter. Evet. Şimdi aynen. Yani hemen savaş burada başlamış. Çaylak koruması biter bitmez. Eskiden savaşlar o kadar hızlı başlamıyordu değil mi? Şimdi diğer mesajımız nereden geliyor? Vay. Hücum klanı. Yine hücum klanından gelmiş. Abi bugün biz kaçıncı kıta lan bu? <laughs> Artık dünyadan bakmam lazım. Buraya çalışıyoruz ha. K45 miydi? Abi selamun aleyküm. Birkaç arkadaş zamanında Tribal Wars nette oynadık. YouTube'da bahsettiğin Amerika serverı burası değil sanırım. Maalesef oğlum burası değil. <laughs> Amerika dünyası. Amerika için çektiğim videoyu izleyeceksin. Yurt dışı serverlarında oynayan varsa Net dünyalarına girecek varsa oynamayı çok isteriz. Türk klanıydık. Çok fazla ırkçılığa maruz kaldık. En son alt klanımızdaki yabancılar bizi büyük bir savaşın ortasında sattı. O dünyayı da öyle bıraktık. Demem o ki yabancı serverlarda oynayan Türklerle buluşmamız lazım. Aklıma sen geldin, sana yazdım. Bak çok güzel yazmışsın. Ama dediğim gibi Amerika şeyim var. Videom var ya. Hemen birkaç video öncesi dostum. Ben olmazsa sana linkini de atarım. Ona giriyorsun. Orada zaten Emre arkadaşımız var. O zaten orada mesajları da yazıyordur. Sen oraya yaz, o seni bulur. Veya Amerika, direkt Amerika dünyasına gir. 49. dünya. Ben de varım orada. Ya bana yaz ya da Gitlene yaz. Hatta direkt Gitlene yaz veya Eşkiya klanından herhangi birine yaz. Seni alırlar zaten direkt olarak. Yani sizi alırlar. Ben Emrah'a da yazacağım, tamam mı? Direkt o şekilde Amerika serverına girerek Amerika serverına dediğim gibi yine bir yıl sonra falan bir Almanya veyahut da İngiltere serverlarına da bakacağız yani aynı zamanda. Dünyaya da açılıyoruz yani. Unutma, Amerika serverına git. Orada Gitleni bul. Onunla irtibata geç direkt ya da bana yaz, ben yönlendiririm seni. Amerika 49 unutma. Zaten Amerika yani yabancı serverları biliyorsun, zaten kolaylıkla girersin. Evet. Diğer bir mesaj. Soylu klanından gelmiş. Vay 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 vay. Burada Can Can yazmış. Evet. Huysuz Kraliçe <laughs> yazmış. Kanki şimdi cadı kazanı <laughs> videonu izledim. Şu harita iyice karışsın. Artık ya kim kiminle nerede nasıl bilelim. Yani aynen biraz harita karışık ama yavaş yavaş burada başlamış. Bak hücum burası, hücumdan bozkurtlar, burası savaş halinde. Şimdi yukarının da şeyine bakacağız. W57 savaşımdan dolayı bazı kişilerin yaraları taze olduğundan mesaj atarak bulaşıyorlar. Bu ne hırs ne öfke <laughs> çözemedim. Boşa kürek çekmesinler. Bu V'de oynamayacağımdan sadece Lay Lay Lom'unda bakacağım. Buyursunlar, oynayacağım dünyada sataşsınlar ki sahada boy ölçülerini alalım. Evet, buraya Soylu Klan'da bildiğim kadarıyla şeye geldi. Pire kasmaya geldi arkadaşlar. Dipnot, kötü söz sahibinin adıyla anılır. Gıybet duyarsam paylaşım için uğrayacağım. Gerçi V57'deki durumlardan dolayı artık sen de sevmiyorsun beni. Aa, yapma Can Can. Ama fark etmez. Elma beni seviyor <laughs> diye elmayı sevmekten, elma beni sevmiyor diye elmayı sevmekten vazgeçenlerden değilim kankim. Can Can, kimseye yani V57'de de olsun. Yani orada kardeşim ben oynadığım için bir taraf tutmuş gibi gözüktüm. Orada öyle olmuş olabilir ama olsun, hiç fark etmez. Ben 57'deki dost düşman herkese hakkımı helal ediyorum. Yani dediğim gibi video çektiğim hiçbir dünyada oynamayacağım. Çünkü ne kadar taraf tutmuyorum desem de taraf tutuyor gözüküyorum. O yüzden oynamayacağım. Eğer gerçekten bir dünyada da oynarsam o dünyanın videosunu çekmeyeceğim abi. Çünkü taraf tutuyor gözüküyorum. Olmuyor yani. Evet. Burada bir mesajımız kaldı. Bu da biraz uzun. Bunu mu okuyalım önce yoksa sesli mesajımı? Yok, burada iki tane mesaj var ya. Bunu da okuyalım. Ondan sonra şeye geçelim. Sesli mesaja geçelim. Şimdi buradaki ne demiş? Buradaki mesaj da Şahin klanından gelmiş ama gene isim vermiyoruz. Biz de şöyle yaparız. RM kıtasına girmeyeceğiz tabi. Onlardan hamle gelmedikçe RM kıtasına girmeyeceğiz demiş Şahin klanı. Onlardan hamle gelmedikçe. Soysuzlar Gaming klanı. Lan soysuzlar değil lan, o soylulardı galiba. <laughs> Lan soysuzlar deme. Tövbe tövbe. Soylular, Gaming klanı ve klansızları temizledikten sonra aşağı Aksaçlılar klanına doğru gideriz. Vira, Baba ve Akrep klanları da büyük ihtimalle Tork ile savaştıktan sonra Artist klanıyla savaşacak. Burada biraz karışık söyledi lan. Soylular, Gamik klanı ve klansızları. Soylular falan burada galiba değil mi? Gamik klanı falan. Tam onun şeyleri yok burada şimdi. Ondan sonra Aksaçlılar. Aksaçlılar burada. Aksaçlılar klanına doğru gideriz. Vira, Baba ve Akrep klanları da büyük ihtimalle Vira, Baba, Akrep de şu yukarıda bir yerde değil mi? Büyük ihtimalle Tork ile savaştıktan sonra Artist klanına Klanıyla savaşacak. Yani böyle bir bilgi vermiş. Karadeniz Dede ve İnfaz İttifak. Bunlar da Maybe klanıyla savaşacak. Biz bu ittifak ile Maybe bitene kadar saldırmazlık anlaşması yapacağız. Bu ittifakta bu dünyaya RM'yi vurmaya gelmiş. Fakat biz aralarına girince vazgeçmişler. Tabi bu bahane olamaz. RM ile savaşacak klan onların içine ışınlanır ya da Şahi oraya girdiyse Şahi'yi vurur. İnfaz klanlarında üye alımı şöyle oluyor. İnfaz klanı sayfasına giriyorsun, klana katıl diyorsun ve klan üyesi oluyorsun. Tamamen toplama bir klan yani. Vira, Akrep ve Baba İttifak. Bu ittifak ile 5 Ekim'e kadar saldırmazlık anlaşması yaptık. Şahi tek başına hiçbir ittifaka dahil değildir. Eski usul oynayacağız. Ekibimiz çok hevesli, pire çeken pek fazla oyuncumuz yok. Tamamen oyuncu kalitemizi göstereceğiz. Kısmetse parayla değil, oyunculukla burada başarılı olmayı düşünüyoruz. Hadi inşallah bakalım. Biraz biliyorsunuz biraz da para da konuşuyor ama. Şu yani ileride konuşmuyor tabii. Şu an hücum çoğu klanı kendine bağlamış. Mesela Kuzeydoğu'da herkes ona müttefik. Aile klanları kendi oyuncularından oluşuyor. Artist klanı müttefiği herkes tanıyor. Hücum klanlarındaki sağdan soldan duyduğum bilgilere dayanarak söylediğim resmi diplomasilerini biliyorum. Ama gerçekten durum böyle Remembe'den korkuyorlar gibi görünüyor. Artist klanı da Baba ve Tuğra klanına savaş açmış. Zaten form klanlar Orka bildirim yapmışlar. Baba klanı da Vira'nın eklentisi olduğundan, Vira Artiz'e uzak olduğundan henüz savaşa giremiyor. Üst tarafı sağlama alıp Artiz'e doğru yürüyecekler.
Böyle bayağı bir analiz yapmış yani. Ha. Ben olmadı bu adamı çağırayım yani dünya analizi için yani. Bayağı bir döktürmüş yani. Evet, şimdi bir sesli mesajımız var. Diriliş klanından. Şu orta göbekte. Hatta Diriliş klanının zannediyorsam başkanı gönderdi bu mesajı. Muhtemelen de bütün dünyaya. 1 dakika 10 saniye.
Selamun aleyküm Klanlar World 61 oyuncuları. Don't Panic Diriliş klanı adına konuşuyorum. Daha önce bildirmiştik, Tork, Aksaç ve Diriliş klanları Don't Panic Paktı'nı oluşturmuş bulunmaktayız. Siz değerli oyunculara klanımızın da mesajı şudur. Ben ve savaşçılarım Don't Panic Diriliş klanı olarak merkezdeyiz. Yerimiz güzel, havadar. Buraya kendisine güvenen herkesi bekliyoruz. Bilmenizi istediğim bir şey var. Ben ve savaşçılarım son köyümüze, son oyuncumuza, mızraklarımızın ucundaki son çelik temrine kadar savaşırız. Asla pes etmeyiz. Köylerimizin önüne geleni de şehrimizin aşılmaz surları önüne gömeriz. Dünyayı kapatmak veyahut merkezdeki kaleleri ele geçirmek isteyen varsa ya bizi bu haritadan tamamen silsinler ya da oturup tarafımızdan silinecekleri günü beklesinler. Saygılar, iyi oyunlar.
Evet, böyle bir mesaj göndermiş başkan. Ayrıyetten Diriliş klanında ya da işte Aksaçlar'da bazı gene yöneticiler etraftaki bulunan diğer küçük klanları veya klansızları muhtemelen bu ittifaka davet ediyorlar. Gelin birlikte olalım, orta hattı komple beraber oluşturalım diye bir de davet göndermişler. Davete icabet eden olursa Diriliş klanı veya Aksaçlarla iletişime geçsin. Şimdi geldik son mesaja. Son mesaj klansız birinden gelmiş galiba. Reis, öncelikle nickimi paylaşabilirsin. Rosiple atmış bu mesajı.
Bu mesajı V61'de önüne gelen her çöplüğü çatısı altında toplayan hücum klanlarından Malaga 9057 için yazıyorum. Forumda konu açıldı ancak yöneticiler konuyu kapatıp hesaplarımızı banladı. Organize klanı olarak V61'e girme kararı aldık. İlk girdiğimizde hücum klanlarının ortasında kaldık. Az ve öz bir ekibiz. Kendi kadromuz 22 kişi. Işınlandık ve batıya geçtik. Ancak ışınlanmadan önce hücum klanları bizi düşman olarak eklemiş ve yukarıda nickini verdiğim şahıs ben dahil tüm klan yöneticilerine tahrik edici ve alaycı mesajlar atmaya başlamıştır. Ekibimizde bayan oyuncular da mevcut. Şurada bir durduruyorum. Ya arkadaşlar ama gerçekten hani tamam kışkırtın insanları, yani bu oyunun şeyidir bu. Ben buna da bir şey demiyorum. Ama klanlara toplu mesajı atmayın. Yani toplu bir klana mesaj böyle hakaret edici mesajlar atmayın. Çünkü gerçekten bayanlar var. Belki siz fark etmiyorsunuz ama ben bile burada benimle konuşan en az 8-9 tane bayan var. Yani ama bu oyuncuların çoğunun nickini siz yani bayan olduğunu bilmiyorsunuz. Yani onu bile söyleyeyim ben size. Ama bazıları kendini belirtiyor. Ama bazıları belirtmiyor. Yani bunu ben size söyleyeyim. O yüzden toplu mesaj atmayın. Biriyle bir şeyiniz varsa, bir kapışmanız varsa o kişiyle birebir yapın. Ama böyle o insana küfür ettirip ban yedirteceğim diye yani uğraşmayın yani. Bence yani bu olmaz yani. Bu sadece sizin pasifliğiniz olur. Bu benim kendi görüşüm. Yapmayın. Yani normal savaşınızı yapın. Zaten yenebilecek güçteyseniz yani 22 kişiyiz diyor adamlar. Yani yapmayın. Bu mesajlara günlük hayatın getirdiği stres sebebiyle bazılarımız maalesef karşılık verdi. Oyun yönetimi sadece bizim yazdığımız mesajlara bakarak tüm yönetim kadromuzu banladı ve hakaret ettiğimizi söyledi. Süresiz oyundan uzaklaştırılma, üstüne üstlük multiciler bile 3 günlük ban yerken neden bizim süresiz yediğimizi sorduğumuz zaman premium almamız hakaret etmemize izin vermelerini sağlamamış cevabı aldık. Premium satın alıyorlar ama hakaret edince yine banlanıyorlar. Bu bir sebep değil demişler. Yani o şimdi bu adminler de ona göre işini yapacak tabii. Ama tek taraflı yaptılarsa ona da bir şey demiyorum. Yani o da yanlış bir şey yani. Ya bazen onlar da insan, onlar da yanlış yapabiliyor. Konuşmaların CC'si mevcut ve Malaga 9057 nikli şahıs hala bazı üyelerimizi rahatsız edip form hesaplarından kışkırtmaya çalışmaya devam ediyor. La adamlar çökmüş zaten, daha ne yazıyorsun? Kışkırtmaya devam ediyor. Oyun yönetiminin son derece yanlış, adaletsiz ve tek taraflı ceza sistemini kınıyorum. Umarım hücum klanlarının kalbi iyi durumdadır da bu sahtekar şahsı klanlarından atarlar. Aksi halde bu şahıs form konusunda insanları sinirlendirmeyi seviyorum. Küfür etmeye çalışmaları hoşuma gidiyor tarzı mesajlar yazıyordu. Hücum klanlarının sadece beleşçi birer Farmville oyuncusu olduğunu kanıtlamış olacaktır. Aynen bu arkadaş yani sonuçta bunları yazarken demek ki yani yara almışlar ki yazıyorlar. Ama gerçekse de yani lütfen yapmayın böyle şeyler. Yani gerçekten burada oyunumuzu oynayalım. Yani karşıdaki insana bunun bana illaki hücum da bana geri dönecektir bu mesaja. Doğruluğunu veya yanlışlığını anlatmak için. Onu da yayınlayacağız. Ama gerçekten böyle bir şey varsa yapmayın kardeşim. Yani adam gibi herkes yani güzel güzel oyunumuzu oynayalım. Kazanarak, savaşarak oynayalım abi. Yani öyle karşımızdaki insana küfür ettirerek değil yani. Bu oyunun kalitesini düşürüyor yani. Biz burada bir aileyiz. Kocaman bir aileyiz ya. Bak benim gibi kaç tane insan, 3-5 kişi daha klanlar videosu çekiyor. Onlara da abone olun. Onlara da destek olun. Ya biz bu oyunu çekiyoruz. Yani biz bu oyun için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama bu şekilde değil. Ha yaptın öyle. Ha, koca klanı çökerttin. Ha, diğer klanı çökerttin. Ne oldu? Zafer mi kazanmış oldun? Olmadın. Olmaz yani. Ama savaşarak kazandığın zaman adam diyecek ki o zaman bir dahaki dünyalarda falan. Ulan diyecek ki adama bak ya, adam tek başına işte yakıyor, yıkıyor, geçiyor. Anladınız mı? Yani sevileceksiniz yani. Ha şimdi düşünün yani Faruk abi düşünün yani. Faruk 29 veya öbür Craze'ler falan vardı. Adamlar ha tamam pireyle oynuyorlar. Pire babaları. Ama ne? Yani adamların yaptığı yanlış bir şey yok.
Sadece bizden daha fazla pireye para verip ama ne oluyor? Bir özenti oluyor adamlara yani. Ulan adamlar işte adamların orada kıtasında olduğun zaman hani ona göre ayak uyduruyorsun. Adamların bir ismi oluyor. Yani bunun gibi düşünün yani. Siz de şey yapın. Bak insanların böyle sizin arkanızdan kötü kötü konuşmalarını yani tavsiye etmiyorum. Yapmayın. Bana böyle mesajlarda da gelmesinler. Bana şöyle güzel güzel mesajlarla gelin abi. Ulan adamı durduramadı. Yaktı, yıktı, etrafı parçaladı falan desinler yani. İnşallah bu mesajlar da son bulur. Ve dediğim gibi bu mesajlar çok gelecek. Bu mesajlar gelmeden siz de ona göre düzeninizi alın. Çünkü şimdi atıyorum, örnek veriyorum. Tamamen şeyin dışında söylüyorum. Örnek Kuzey Klanı. Kendi şuradaki ekibinden, yani kendi ekibinden olmayan bir grubu klana almıştır. Sonra ne yapıyor? Örnek veriyorum, buradan sallıyor. Artist tarafına gönderiyor. Defansı bütün adamların şeylerini. Gece de köylerini topluyor. Sonra çocuklar bana mesaj yazıyor. Abi böyle yaptılar diye. Yapmayın abi. Gerek yok. Adamları kullanın abi. Savaştırın abi. Madem klanını aldın savaştır abi. Yani yapmayın böyle şeyler. Evet. Daha güzel bir klan için ve gerçekten güzel bir dünyaya gidiyor. Bence yani gerçekten güzel şeyler var. Klanlar da var. Güzel de savaşlar çıkacak. Yani ben bunları bekliyorum. Lütfen. Sabah güzel savaş raporunuzu bekliyorum. Bak yukarıda Şahin, Don't Panic, RM, altta Hücum, Aile, Yasal, Kuzey, Westbound, yani bence Vira, İnfaz, yani bence gerçekten güzel bir dünya. 60'tan farkı yok şu anda. Sadece savaşlar başlasın yeter yani. Bence. Evet, bugünlük bu kadar. Gerilmeyelim, sinirlenmeyelim. <laughs> Evet, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.